Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ve biz, biz de bunun tam demokrasinin ve milletin her yere hakim olması için mücadelemize devam edeceğiz. Ben gücümü Şanlıurfa halkından arıyorum. Ben gücümü Türkiye'den alıyorum. Hizmetleri takip edeceğim, ödeneklerini çıkaracağım, duble yolları takip edeceğim, hastaneler yapacağım, e, sağlık ocakları yapacağım, eğitimin kaliteli olması için uğraşacağım bürokratlarımızla ama kürsüde de benim Urfa'yı turizmden tutun da her alanda e, tanıtmam lazım. Son dönemlerde birçok kesimin sıkıntıları var. Gerek siyaseten sıkıntıları var, gerek kurumlar bazında sıkıntıları var, gerek belediye ile ilgili sıkıntıları var, gerek kendi iç sivil toplum örgütlerimizle ilgili sıkıntılarımız var. Bunları çözmemiz lazım. Ben görüşü ne olursa olsun herkesin emrindeyim. Çünkü aynen ancak bu şekilde Şanlıurfalılara hizmet edebiliriz. Ancak bu şekilde aş bekleyen, iş bekleyen, derdine deva bekleyen insanlara hizmet edebiliriz. Gerisi kader, nasip. Ramazan Başak'ın kaderinde milletvekilliği vardı, oldu. Bakanlık olsa bakanlık da olur. Bakanlık o kadar uzak bir şey değil. Yeter ki biz birlik beraberliğimizi muhafaza edelim. Yeter ki milletvekili olarak biz bir kaynaşalım. Şanlıurfa halkı olarak bir sonraki seçime kadar Ramazan Başak milletvekili ise Ramazan Başak'tan maksimum seviyede yararlanmak için kenetlenelim ve Cenab-ı Hak isterse de başkanlık da olur, bakanlık da olur. Cenab-ı Hak ve saygıdeğer hemşerilerimizin duası arkamızda olduğu müddetçe biz bu memlekete hizmet etmeye devam edeceğiz diyoruz. Ne pahasına olursa olsun. Milletvekilliğinden indiğim zaman ben Haşimiye Meydanı'nda, ben Topçu Meydanı'nda, Kaçakçılar Pazarı'nda, Yenişehir'de, Siverek'te, Suruç'ta, sokakta selam aleyküm diyecek kadar bir yer bırakmışsam bana, aileme, çoluk çocuğuma kalacak en büyük şeref odur diyorum. Hemşerilerime saygılar, sevgiler sunuyorum.